Hastaneye götürmüş.
Yani nezaketen bizimki şey.
Yani onun için aradı. Böyle böyle dedi. Tamam. Ramazan olunca böyle oluyor. Ramazan olunca şöyle yemek şey falan yok.
Önemli değil. İftara kalacak. Alaaddin abi de çağırdı. Da Ramazan geçsin de misafir
Vermişler ya başkanım. Küçük bir kağıt. Onu saklaması yani 38 yıl sonra ben onun kağıdını buldum yani.
Zaten bizi kurtaran o. O bizi kurtaran o. Şimdi başkanım burada da
Buyurun başkanım.
İhsaniye ilçemiz Döğer kasabası nüfusuna kayıtlı olan Rafet büyüğümüz. Dur sen dur. Bunu sil de yeniden şey yapayım.
İsim soyisim söyleyiversin başkanım.
İşte.
Sen Sancak Mescidi görmüşsündür. Sancak Mescidini görmüşsündür.
Gördüm canım, hepsini görüyoruz.
Ben hemen onun bitişindeki oteldeydim ben.
Şeyde mi?
2000
Kamera çekiyor.
sene sonra.
Ben video çekiyorum başkanım. Fotoğrafa bakın.
Ben çekiyorum. Biraz daha
Şimdi bilgisayar çıkarsa bu senin suçun.
Fuat amca olmadı.
Masa iniyor.
Meryem Yavuz.
Meryem teyzemiz. Eşiniz 38 yıl sonra gazilik unvanı almaya hak kazandınız. Siz de buna şahitsiniz. Ne söyleyeceksiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun. Devletimize Allah zeval vermesin.
Böyle bir mutluluğunuz var mı? Buruk bir sevinç var sanırım.
Biraz
Yine de sevinçlisiniz değil mi?
sevinçliyim de. Tabii kendi olaydı da.
Keşke yanında olaydı da o da olaydı.
Allah rahmet eylesin.
Tesadüfen televizyonda gördüm. Yine Afyon'da 40 yıl sonra bir şehitlik aldıklarını da gördüm.
Evet.
Oradan bir umutlanıp başvurumuzu yaptık İsmail Başkanımla. Allah razı olsun.
Olumlu sonuç aldınız.
Aynen. Şu an mutluyuz.
Evet.
Valla bir babamın asker kağıdını buldum işte. Az önce de konuştuk başkanımla, belediye başkanımla. O bana bir umut verdi. Ve İsmail Başkanımı buldum.
Onun sayesinde bir rapor hazırladık ve evrakları yetkili birimlere gönderdik. Ve 6 ay sonra bunun sonucunu aldık. Mutluyuz. Tabii bir yandan hüzünlüyüz. Hani babam olsaydı daha iyi olurdu ama hani yine buna da şükür. Allah devletimize zeval vermesin. Devletimiz büyüktür. Ve bunu görmüş olduk.
Evet, ilimiz İhsaniye ilçesi Döğer kasabası nüfusuna kayıtlı olan merhum büyüğümüz Rafet Yavuz askerlik hizmetini Erzurum'da yaparken nöbet tuttuğu esnada 1985 yılında donma sonucu ayaklarının rahatsızlığını bildiriyor komutanlarına ve komutanları ilk müdahaleyi birliğinde yaptıktan sonra o zamanki askeri hastaneye sevk ediyorlar. Orada yapılan tedaviler sonucunda da donmaya bağlı olarak da ayak parmaklarında ampute işlem yapılıyor. Ve tedavileriyle hava değişimlerinin bitiminde zaten terhis olmuş oluyor ve memleketine dönmüş oluyor. Tabii biraz da bilgi eksikliğinden dolayı değerli büyüğümüz 2009 yılına kadar hayatına devam etmiş Döğer kasabamızda. Yani 2009 yılında da normal bir şekilde rahmetli olmuş. Bu askerlikte olan olay haricinde. Ve teyzemiz de, Meryem teyzemiz de normal yaşantısına devam ederken işte oğlu bizi buldu, bizimle iletişime geçti. Benim babam da askerdeyken rahatsızlanmıştı. Böyle bir elinde belgesiyle beraber geldi. O belgeye istinaden biz de ilgili kurumlarla iletişime geçtik. Devletimizin ilgili birimlerine müracaatlarımızı yaptık. Ve vazife mahalli gazi olabilmesi için Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaatımızı yaptık. Ve dün bir sevinçli haber aldık. Meryem teyzemiz dün itibariyle vazife mahalli gazi eşi olarak devletimizden hak almaya başladı.
Şimdi Rafet kardeşimizle biz aynı tertibiz.
Bir gazi daha ünvanı aldı.
O da 64'lü, ben de 64'lüyüm. Aynı zamanda biz aynı davaya hizmet ettik. Burada belediye başkanlığı, İhsaniye'de ilçe başkanlığı yaptı. Evet, biz bugüne kadar kasabamızda gazi olan bütün kardeşlerimizin bulundukları sokaklara onların ismini verdik.
Rafet Bey'e verecek misiniz?
İlk belediye meclisimizde de Rafet Yavuz kardeşimin ismini kendi bulunduğu sokağa vermek için karar alacağız inşallah.